Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte internet hakkında konuşacağız. İnternetin ne kadar önemli olduğunu, yüksek hızlı internetin ne konularda avantaj sağladığına, kötü durumlarda neler yaşayabildiğimize yakından bakacağız. Hadi lafı daha uzatmadan videomuza geçiş yapalım. Şimdi ilk olarak kendi derdimden başlamak istiyorum. Kendi derdim çünkü gerçekten büyük bir dert. Şu an oturduğum binada yaklaşık 45 tane daire bulunuyor ve binadaki herkes, istisnasız herkes internetten mağdur. Neden mağdur? İnternet hızımız çünkü gerçekten oldukça düşük. İnternet o kadar düşük ki çoklu cihaz kullanımında bile televizyondaki videonun durduğunu, oynayamadığını görüyoruz. Bir şey indirdiğim zaman evde sıkıntılar çıkmaya başladı. Ve neler yapabilirim diye araştırırken klasik olarak zaten TurkNet videolarını sizlerle buluşturuyorum biliyorsunuz uzun zamandır. TürkNet'in altyapı sistemini kontrol ettim ve GigaFiber altyapısının olduğumuz bölgeye yavaş yavaş geldiğini gördüm. Ve o kapsama haritası içerisinde bizim bölgemizde bulunuyor. Peki GigaFiber nedir? GigaFiber'de neleri bizler görebiliyoruz? Sizlere ondan bahsedeceğim. GigaFiber'e geçmemle birlikte neler yaşayabilirim? Onlardan da bahsedeceğim ki GigaFiber'e geçmem yakın bir süreçte olacak yüksek ihtimalle gördüğüm kadarıyla. Ondan sonra bir video hazırlayıp bunu da sizlerle buluşturuyor olacağım. Deneyimlerimi anlatıyor olacağım. Şimdi GigaFiber aslında şu, TürkNet'in tamamıyla kendi altyapısıyla sunmuş olduğu bir hizmet. Bu GigaFiber altyapısına sahip olan bir yerde oturuyorsanız sizler çok şanslısınız. Neden diyorum bunu? 1000 megabit simetrik internet kullanabiliyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? 1000 megabit yükleme, 1000 megabit indirme yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten kulağa çılgınca geliyor. Günümüz koşullarına baktığımızda aslında herkes evinde yüksek hızlı internet olsun istiyor. Neden istiyor? Birincisi artık televizyonlarımız istisnasız, yani çoğunlukla örnek vermek gerekirse 10 evden 8'inde artık 4K televizyon var. 4K televizyonda bir şey izlemek ne oluyor? İnterneti daha da fazla kullandırıyor. İşte çoklu cihaz kullanımı da devreye giriyor. Televizyonu var, tableti var, telefonu var, akıllı ev ürünleri var. Bunlar da internet kullanıyor. Yani çoklu cihaz kullanıyoruz. Düşük internet hızına sahip olunca ne oluyor biliyor musunuz? Bunların tamamıyla iletişimi birbirinden kopuyor. Gerçekten kopuyor. Evimde oyun testi için oyun indiriyorum. Ve oyun indirdiğimde aşağıda eşim televizyon izlerken videosu donuyor. Gerçekten bu kadar basit. Yani YouTube'da bir şey izlerken videosu donuyor. Ve tamamıyla çoklu cihaz paylaşımında aslında verimli bir internet kullanamıyoruz. Ancak 1000 megabit internet kullandığınızda çoklu kullanımlarda dahi herhangi bir sorun yaşamanız mümkün değil. Neden değil? Çünkü internet hızı gerçekten oldukça yüksek. Ve burada sizlere şunu söylemek istiyorum. Simetrik internet kullandığınızdan kaynaklı hem yükleme tarafında hem de indirme tarafında avantajlısınız. Evet, indirme tarafı herkesin istediği bir şey ama yükleme tarafı bazı kullanıcılar tarafından ya benim için çok önemli değil dense de şöyle bir durum söz konusu. Ya diyelim ki bir içerik üreticisiniz. Evinizde internetiniz, altyapıya baktınız GigaFiber var. Çok mutlu olmanız gerekiyor. Çünkü 1000 megabitle beraber video yüklemek sizlere çok büyük avantajlar sağlıyor. Bakın ben ne dedim sizlere? Oyun testi yapacaktım, oyun indirecektim dedim ve Oyun indirmesi gerçekten uzun sürüyor. Artık boyutsal olarak baktığımızda oyunların gigabaytları her geçen gün artıyor. Mesela örnek vermek gerekirse GTA 5. 100 GB'lık bir oyun. Ben evimdeki internetle birlikte indirmeye kalktığımda gerçekten süre çok komik bir süre. Çok fazla beklemem gerekiyor. Ancak 1000 megabitlik bir internetle birlikte yaklaşık 14 dakikaya bu oyunu bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. 14 dakikadan bahsediyorum ve çoklu cihaz paylaşımında sizler oyun indirseniz dahi evdeki diğer kişiler etkilenmiyor. Niye etkilenmiyor? Çünkü internet hızı yüksek ve burada çoklu cihaz paylaşımlarında avantaj yaşamış oluyorsunuz. Yani artık evlerin de akıllandığı bir dönemden geçiyoruz. Kameralar var, akıllı kapı kilidi var, akıllı kapı zili var, evimizdeki sensörlerimiz var, ışıklarımız var. Artık her şey internetle haberleşiyor. Böyle bir durumda da bizler neyi önemsiyoruz? Yüksek internet hızını. Ben açıklama kısmına bir link bırakacağım. O link üzerinden sizler de altyapınızı sorgulayabilirsiniz. Şöyle bir durum da söz konusu. Sizler TurkNet kullanıyorsunuz ve bir arkadaşınızın da TürkNet'e geçmesini istiyorsunuz ve ona orada referans olmak istiyorsunuz. Referans olduğunuzda bir ay boyunca ücretsiz internet kullanabiliyorsunuz. Referans yoluyla arkadaşınızı TürkNet'e getirdiğinizde arkadaşınız da bir ay boyunca internet ücretsiz kullanıyor. Ne kadar çok arkadaş o kadar ücretsiz internet demek oluyor. Bu sisteme baktığımızda oldukça mantıklı olduğunu yeniden vurgulamak istiyorum. Ve burada şöyle bir durumda söz konusu, bunu sizlere söyleyeyim. Şimdi GigaFiber her geçen gün genişliğe genişliğe devam ediyor. Yani sadece İstanbul olarak düşünmeyin, farklı illerde de TürkNet'in büyük yatırımları söz konusu. Linki tıklayarak altyapı sorgulamanızı yapmanızda bence kesinlikle fayda var. Evet, bu videoda sizlerle birlikte yüksek internet hızının avantajlarından GigaFiber 1000 megabit simetrik internetle birlikte neler yapılabildiğinden bahsetmiş olduk. Oldukça avantajlı bir sistem. Kötü bir internet kullanıyorum evimde. Umarım en kısa zamanda GigaFiber de gelir. Ben de GigaFiber'e geçişimi yaparım. Çünkü yüksek internet hızı ile birlikte hayatınızdaki konfor alanı gerçekten ciddi anlamda geliştirmiş oluyor. Sizler de yeniden söylüyorum, altyapı sorgulaması için açıklamadaki linke tıklayarak sorgulamanızı gerçekleştirebilirsiniz diyorum. Ve yavaştan da videonun sonuna geliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.